Arkadaşlar merhaba. Ben Bekir Aba. Bugün Bursa Karacabey'de, Esentepe'de iki tane dubleks, iki tane daire satılık ve video çektim, fotoğraf çektim arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz bu daireleri. Dubleksler çok güzel manzara var arkadaşlar. Arka tarafa manzarası güzel, ön tarafa manzarası güzel. Birinci kat bahçesi var. Fiyatları uygun arkadaşlar. Birinci kat 500 lira, ara kat, ikinci kat 650 diyor. Dublesler tanesi 1000 lira diyor yanlış olmasam. İnşallah beğenirsiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Abone olursanız çok sevinirim. Ve size desteklemeyi istiyorum arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz. Atlamayı unutmayın arkadaşlar. Seviyorum sizi. Kendinize iyi bakın. Hadi öyle geçin arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz. Hoşça kalın. Arkadaşlar tekrar merhaba. Şimdi dışarıdayım şu an. Celal abi anlat bak abi.
Abi bu taraftaki şimdi bakışta sol Tarafta köşede olan 1100 liradır.
Köşe.
Bu sağ tarafta olan 1000 liradır. Metrekare olarak büyük olduğu için o fark oradan geliyor. Gerisi aynıdır.
Tamam. Arkadaşlar ben daha önce anlattım. Ara kat 650 demiş, 675 liramış. Birinci katta şu sağ tarafa bunun fiyatı da 500 lira diyor. Hepsi de pazarlık var arkadaşlar var. Öne açık manzaralı. Zaten karşı taraf taş var arkadaşlar var. Celal abi sana bakalım. Arkadaşlar merhaba. Ben Bekir Aba. Bugün Bursa Karacabey'de Esentepe Mahallesi'nde bir daire, birinci kat dairemizi göstereceğim arkadaşlar. Şöyle başlayayım arkadaşlar. Burası mutfak arkadaşlar. Tabi inşaat 2 ay sonra bitecek bu inşaat. Şöyle mutfak ön tarafa bakıyor. Şöyle önü açık arkadaşlar, göstereyim size. Burası önü. Tabi burası karşı tarafa arsa arkadaşlar. Yani bu ev inşaat olabilir ama ne zaman olacak belli değil. Mutfak büyük arkadaşlar.
Salon. Arkadaşlar salon burası. Salonda çap yok arkadaşlar. Nereye bastım pardon. Şöyle salon bu tarafa bakıyor. Arkadaşlar sade atlamayın. Beğense sevinirim. Abone olmayı unutmayın. Abone olsa sevinirim. Şöyle bir tane tuvaletimiz burada arkadaşlar. Tabi inşaat bitmedi. Bitme üzerinde inşaat. Bir ay sonra bu inşaat biter. Bir ay, iki ay. Banyo da büyük burada. İnşaat bittiği zaman bir daha çekeceğim arkadaşlar. Bu da bahçesi arkadaşlar. Bahçe bu şekil. Yuvalar fazla yüksek yapmamışlar. Yani burada masanı koyulup keyif yapılır burada. Kahvaltını yapar burada. Şöyle bahçe şurada başlıyor. O ortaki yarısı bu tarafa, yarısı buraya ait. Hani ortak alan değil. Arkadaşlar yeni sahibine hayırlı uğurlu olsun. Bir tane odamız da burada arkadaşlar. Bu daire fiyatı 500 lira arkadaşlar. Ufak pazarlık var artık sahibi diyor. Bir tane odamız da burada arkadaşlar. 115 metrekaremiş burası yanlış olmasam. 115 metre.